Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Exorde platformunun bu hafta düzenlemiş olduğu yeni bir etkinliğe katılacağız. Daha önceden hakkında bir iki tane video çekmiştim sizlerle birlikte. Ancak bu hafta itibariyle yeni bir etkinlik başlattılar. Daha fazla, daha kolay bir şekilde Exorde token kazanabiliyoruz. Bu arada bilmeyenler için Exorde platformu bu yıl sonuna kadar kendi coin'ini çıkartmayı planlayan ve arkasında birçok destekçisi bulunan bir proje. Verilen destekler arasında CoinList borsasında ön satışa çıkması planlanıyor. Bu direkt olaraktan borsa tarafından açıklandı. Bilmeyenler için CoinList borsasında daha önceden Solana, Flow, Mina, Casper gibi coinler, bunlar oradan çıkan coinler. Bunlar dışında Gate borsası da direkt olaraktan Exorde'ye yatırım yaptı yakın bir zaman içerisinde muhtemelen orada da listelemesi yapılacak. Peki arkadaşlar, Exorde platformu yeni etkinliğine hemen ona gelelim. Önceki videoda da bahsettiğim gibi ödülleri çekebilmek için minimum 300 token'a ulaşmak gibi bir şart koymuşlardı. Bu hafta eklenen iki özellik sayesinde, iki görev sayesinde direkt olaraktan 100 tane token kazanabiliyorsunuz bu şekilde. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar bir davet etkinliği. Aşağıya bırakacağım Discord linkiyle kayıt olup 8 tane görevi yerine getirdiğinizde direkt olaraktan 30 tane Exorde token kazanacaksınız. Bunun dışında size bir de Discord üzerinden aktif Exorde rolü verecekler. Bu rol sayesinde de günlük bir kez giriş yaparaktan Exorde token kazanmış olacaksınız. Aralık ayına kadar bu görevden alacağınız iki ödül sayesinde 100 tane Exorde token direkt olaraktan kazanmış olacaksınız. Diğer görevlerin ayrıntılarını da birazdan geleceğim, tek tek göstereceğim. İsterseniz hemen hazırlamış olduğum rehbere geçiş yapalım. Evet, görevleri göstermek için sizlere şu şekilde bir rehber hazırladım. Buradan bütün işlemleri adım adım yapacağız. 4-5 tane görev var zaten. Sıraladım bunları. Öncelikle arkadaşlar Exorde'nin Discord hesabına kayıt olmanız gerekmekte. Videonun altındaki açıklama kısmına linki bırakıyorum. Oradan erişebilirsiniz. Birinci görevimize gelirsek davet ile kayıt görevi. Bu hafta eklenen iki görevden bir tanesi bu. Bu iki görev sayesinde fazladan 100 tane Exorde token kazanabilecek yeni kullanıcılar, onu belirtmiş oluyor. Buradaki birinci göreve gelirsek 30 tane Exorde token kazanacaksınız. Bu görevi tamamladığınızda bir de Discord üzerinden aktif Exorde rolü kazanacaksınız. Bu daha çok ikinci görevde işimize yarayacak ancak güzel bir şey gerçekten. Birazdan ona da geleceğim. Peki hangi adımları atmamız gerekiyor bunun için? Burada toplamda 8 tane görev var. Bunları yaptıktan sonra gerekli kanıtları gönderiyoruz sayfasına ve bu görev tamamlanmış oluyor. Sırasıyla bakalım. Öncelikle bir davetle Discord hesaplarına katılmamız gerekmekte. Belirttiğim gibi videonun altına linki bıraktım. Oradan katılabilirsiniz.
İkinci adım arkadaşlar şu. Bu arada bilmeyenler için katılmanın nasıl olduğunu göstereyim Discord hesaplarına. Linke tıkladığınızda bu sayfaya geleceksiniz. Şurada okudum onaylıyorum diye bir buton olacak. Onu tıkladıktan sonra Verify kısmına geliyorsunuz. Şuradaki butona tıkladığınızda sizden bir captcha çözmenizi isteyecek. Captcha'yı çözdüğünüzde arkadaşlar sayfaya katılmış olacaksınız. Gelelim ikinci göreve. Discord'da bu gruba tıklayaraktan ülkenizin bayrağını seçeceksiniz ve ülkenizin sohbet grubu açılacak. Hemen ona da gelelim. Buradaki menüden aşağı indiğinizde görüyorsunuz bu kanalı. Buraya geldikten sonra ülkenizin bayrağını seçiyorsunuz ve altında arkadaşlar Türkçe konuşma grubu açılmış oluyor. Bir sonraki adımda ise kanalda sohbet ederekten 5. seviyeye ulaşmanızı istiyor. Bunu yaptığınızda direkt olaraktan bu rolü almış olacaksınız. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Dakika başına yazmış olduğunuz her şeyden 15 ila 25 puan arasında XP kazanıyorsunuz arkadaşlar. Belli bir XP kazandığınızda da seviye 5'e ulaşmış oluyorsunuz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Geldiniz Türkiye grubuna veya burada herhangi bir grupta konuştunuz diyelim. Dakika başına XP kazandınız. Kazanmış olduğunuz XP'leri de şuradan kontrol edebilirsiniz. Check Rank bölümüne geldik. Buraya şu komutu yazıyoruz. Yazdım. Gördüğünüz üzere benim seviyem şu an 7'ymiş. 7. seviyeyim. Siz de bu şekilde 5. seviyeye ulaştığınızda bu işlemi de tamamlamış olacaksınız. Gelelim 4. adıma. Twitter'dan şu üçünü istiyor bizden. Buradaki bağlantıdan Exorde'yi Twitter'dan takip edeceksiniz. Exorde ile ilgili bir tane tweet atacaksınız. Kanıt olarak da şu üçünü istiyor. Twitter'dan takip ettiğinize dair bir ekran görüntüsü, atmış olduğunuz tweetin linki, bir de kendi profil linkinizi göndereceksiniz bu üçünü. Birazdan bunları nereye göndereceğinizi göstereceğim. Dördüncü adıma gelirsek de Telegram kanallarına ve gruplarına katılmanızı istiyor. Bunları katıldıktan sonra hem burası için hem de burası için bir ekran görüntüsü alacaksınız. Bir de arkadaşlar Telegram kullanıcı adınızın ekran görüntüsünü alaraktan göndereceksiniz. Bir sonraki adıma gelirsek etkinliği nereden duyduğunuzu bilmek istiyorlar. Bunun için de izlemiş olduğunuz bu videonun linkini veya arkadaşlar bu gönderinin linkini gönderebilirsiniz. Bir sonraki adımdaysa şurayı direkt olaraktan bu şekilde kopyalayacaksınız ve burayı göndereceksiniz. Son adıma gelirsek Discord kullanıcı adınızı bir kağıda yazıp fotoğrafını göndereceksiniz. Peki bunları nereye göndereceğiz? Buradan istenilen kanıtları hemen ona gelelim. Buradaki linkten gerekli sayfaya erişebilirsiniz veya şuradan ulaşabilirsiniz. Hemen geleyim. Contest kısmına geldiğinizde Bu görevi buluyorsunuz arkadaşlar. Burada Invitation Verification diye bir sayfa var. Buraya tıkladığınızda 8 maddede sizden istenilen kanıtları buraya göndereceksiniz tek tek. Belirttiğim gibi bunları tamamladığınızda direkt olaraktan 30 tane Exorde token bir de şurada belirtilen rolü kazanmış oluyorsunuz. Peki arkadaşlar, buradaki rol ne işimize yarıyor? Bu da ikinci adımda gerekli. Buradaki kısımda bu hafta yeni bir özellik eklediler. Buradan günde bir kez giriş yaparaktan Exorde token kazanabiliyoruz. Bunun için yapmanız gereken tek şey buradaki gruba giriş yaparaktan şu komutu yazmanız günde bir kez. Onu da hemen göstereyim. Buradan geldik GMGN kanalına. Buraya ardından bu komutu yazıyoruz ve gönderiyoruz günde bir kez olaraktan. Bunun için arkadaşlar ya seviye 10'a ulaşacaksınız ya da buradaki birinci görevi yaparaktan aktif Exorde rolünü almış olacaksınız. Bu iki şarttan birisi bulunuyor. Birinci ve ikinci görevi yaptığınızda da Aralık ayına kadar 100 tane Exorde token kazanmış oluyorsunuz. Bir de burası ile ilgili şöyle bir durum var. Günde bir kez giriş yaparaktan bu komutu yazmanız gerektiğini belirtmiştim. 10 gün arka arkaya yazdığınızda 10 günün ödülü direkt olaraktan yatacak. Sonra her gün ödül yatmaya başlayacak. Eğer arkadaşlar 10 günü doldurmadan bir kez bile atlarsanız sayaç sıfırdan başlayacak. 10 günden sonra tekrardan hesabınıza yatmaya başlayacak. Onu da belirtmiş oluyorum. Üçüncü adıma gelirsek burası önceden de katıldığımız asıl büyük kazançlı olan kısım. Günlük olaraktan sosyal medya etkinliklerini yaparaktan 3 ila 10 adet arasında Exorde token kazanıyoruz. Bu görevleri şuradan görüntüleyebiliriz. Sayfaya geldiğinizde Bounty kısmına geliyorsunuz. Günlük olaraktan burada görevler yayınlanıyor. Mesela bugünün görevi şuymuş arkadaşlar. Bu tweet'i beğenin ve retweet edin diyor. Profilinizde gözükecek bir şekilde ekran görüntüsünü göndereceksiniz. Tıklayalım. Bu tweet'i beğendik, retweet ettik. Profilimizin de görüneceği şekilde böyle bir ekran görüntüsü aldıktan sonra bu kanıtı Bounty Group kısmına gönderiyoruz. Burada da zaten bugün göndermiş başka kişileri görebilirsiniz. Buraya arkadaşlar Bounty kısmına her gün görev geliyor. Bazen 2 günde bir geliyor. Onu da belirteyim. Bu şekilde yapıyoruz. Gelelim bir sonraki kısma. Bu kısım aslında tam bir kazanç değil. Haftada bir kişiye 100 tane Exorde token dağıtıyorlar. Bunun için bir tane emojiye tıklamanız yeterli. Onu da hemen göstereyim şöyle hızlıca. Giveaway airdrop kısmına geliyoruz. Buradan 15. hafta şu anda. Buna tıkladığınızda burada bir emoji çıkacak. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. İşlemler bu kadar. Haftada bir kişiye 100 tane Exorde token dağıtıyorlar.
Sonuncuya gelirsek testnetine. 5. görev ise testnet etkinlikleri. Bununla ilgili daha önceden bir video çekmiştim sizlere. Kesin olaraktan bir açıklama yapmadılar. Ancak adminlere sorduğumda testnet'e katılmış kişilerin ödüllendirileceğinden bahsettiler. Testnet katılım videosunu da videonun altındaki açıklama kısmına bırakırım. Oradan erişebilirsiniz. Peki arkadaşlar, buradan nasıl kazanıyoruz? Bu kısma özellikle katılmanızı tavsiye ediyorum. Şu anda yaklaşık olaraktan 60 kişi katılmış durumda. Yani sayı oldukça az. Bu da ödül havuzunun çok az kişiye bölüneceğini, bundan dolayı fazla olabileceğini bizlere gösteriyor. Bu tarz etkinlikleri genelde Ruslar katılıyor arkadaşlar. Bizim ülkemizde de bir yıldır filan yeni yeni yayılmaya başladı. Bu etkinliği de kesinlikle ihmal etmeyelim. Şu anda yeni sürüm bekleniyor. Etkinlik durmuş durumda. Ben etkinlik tekrardan başladığında Telegram kanalından duyuru yaparım. İşlemler bu kadar. Son olarak bir de şuraya değineyim sizlere. Ödülleri çekim yapabilmek için minimumda 300 tane Exorde token'a ulaşmanız lazım. Token çıkmadan önce Aralık ayında çıkması bekleniyor. Bundan dolayı birinci ve ikinci görevi kesinlikle yapın arkadaşlar. O ikisini yaptığınızda zaten direkt olaraktan 100 tane Exorde token kazanacaksınız. Bunun dışında günlük bounty etkinliklerini yaparaktan toplayabilirsiniz. Bunun dışında 200 milyon tane maksimum arzı olacak token'ın, bu da tanesinin 1-2 dolara çok çok rahat bir şekilde ulaşabileceğini gösteriyor şu anda. Bu durumda bize şunu gösteriyor. 300 token'a ulaştığınızda 500-600 dolarlık bir ödül kazanmış olacaksınız. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.